Kocaeli Üniversitesi eski Rektör Yardımcısı Öğretim Üyesi Profesör Doktor Bekir Çakır'ın oğlu Fatih Çakır, Ayşe Küçükçici ve Mahir Küçükçici'nin kızları Ebru Küçükçici ile dünyaevine girdi. Kocaeli Kongre Merkezi'nde gerçekleştirilen törende Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanı Tahir Büyükakın, Kocaeli İl Başkanı Şahin Talus ve önemli protokol üyeleri geldi. Kocaeli Kongre Merkezi'nde gerçekleştirilen törende Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanı Tahir Büyükakın, Kocaeli İl Başkanı Şahin Talus ve önemli protokol üyeleri geldi.
Beyan ettiniz, beyanlarınız imza altına alındı. Ben de Medeni Kanunun bana verdiği yetkiye dayanarak sizleri şu andan itibaren karı koca ilan ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Şahit oldum, Allah mesut etsin. Ben de şahit oldum, ömür boyu mutluluklar diliyorum.
Şahitlik ediyorum, Allah mesut bahtiyar etsin inşallah.
Şahitlik ediyorum ve çiftlere ömür boyu mutluluklar diliyorum.
Kocaeli Üniversitesi eski Rektör Yardımcısı Öğretim Üyesi Profesör Doktor Bekir Çakır, oğlu Fatih Çakır ve Ebru Küçükçici çifti heyecanlarını Kocaeli T V'ye paylaştı.
Görmekten mutluluk duyarız.
Evet, siz de tanıyabilir miyiz?
Ee, Ebru Küçükçici ben. Bu mutlu günümüzde bize eşlik ettiğiniz için teşekkür ederiz.
Evet, rica ederiz. Ee, hayırlı olsun şimdiden. Tabii Bekir hocamızı da alalım böyle.
Teşekkür ederim.
Bekir hocamız da bizim bu kentteki en saygı duyduğumuz isimlerden. Evet hocam, tatlı bir heyecan var herhalde.
Evet, bugün heyecanlıyız. E, hayatımda çok ilkleri yaşadım. <laughs> Böyle bir günde yani dostlarla birlikte olmak çok güzel bir duygu. İnşallah şimdiye kadarki e, çalışmalarımız, çocuklarımızın yetişmesindeki maksadımız hedefine ulaşır. Mutlu, huzurlu bir yaşamları olur. Çünkü sadece kendi evlatlarım veya bu yeni çiftler için değil, bütün yeni evlenen ve bundan sonra da ileriki yıllarda evlenecek olan tüm mutlu gençlerin, çiftlerin mutlu, huzurlu olmaları. Çünkü onların mutluluğu her topluma yansıyacak. Dolayısıyla hep birlikte mutlu olmanın yolu gençlerin, yeni evlenenlerin ve öncekilerin de tabii ki bizlerin de bu mutluluğa, dünya mutluluğuna ortak olmaları için üzerimize düşen görevleri yapmamız.